Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlere Harika Hikayeler adlı kitabımızı kısaca takdim etmek, anlatmak istiyorum. Kitabımız içerisinde toplam 32 adet hikaye tadında mucizeyi anlatmakta. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin mucizelerini hikaye tadında anlatan bir varlık. Hayvanlar ve cansız varlıklar her şeyi onunla bereket buluyor. Allah onu dualarına karşılık veriyor. Allah onu koruyor. Allah ona gizli şeyleri bildiriyor. Müjdeli mucize, Miraç adında 5-6 ayrı başlık ve bunların içerisinde ortalama 5'er 6'şar tane mucize. Ve girişte bir takdim, yazarımızın takdimi. Ayrıca kitaba başlarken mucize nedir? Mucize ile ilgili yani bir insanımızın bilmesi gereken asgari seviyedeki bilgileri kısaca verilmiş. Çünkü sadece salt olarak bir şeyi anlatmak yetmez, ona dair bir bakış açısı da kazandırmak gerekir. Daha sonra 32 adet hikayemiz çizimlerle desteklenerek yalın bir ifade ile okuyucuyu sıkmadan, yormadan anlatmış. Bir öğretmen arkadaşımın ifadesini söyleyeyim. Kitabı elime aldım. Ya bu kitap neciymiş diye bir bakmak istedim. Sonra birinci hikaye ile birlikte kitabın içerisine daldım. Ve bir baktım ki ortalama bir saat içerisinde kitabı bitirmişim. Bitirmeden bırakamadım diye söyledi. Sadece bir kişinin değil, genelde kitabı eline alan herkesten buna benzer karşılık görüyoruz hamdolsun. Kitabın en sonunda da neticede bu bir hadislere dayanan bir kitap. Dolayısıyla kaynakçası da güzelce hazırlanmış ve ortalama en fazla en fazla 2 saat içerisinde güzel bir hazımla okunabilecek bir kitap. Hatta biz bu kitap için şöyle söylüyoruz. Kitap okumayı sevmeyenlere kitap okumayı sevdiren kitap diyoruz. Sonunda da yazarımızın bu çalışmada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden 40'a yakın hikaye tadında ama gerçekten sapmadan ifade etmeye gayret ettik. Beraberinde genç zihinlere ahlaki değerleri vermeye çalıştık. Bu çalışma ile bir kişinin de olsa sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sevgisi zerre kadar da olsa artacak olsa bizim için yegane servet ve sermaye olacaktır diye güzelce yazarımızın takdimini de okumuş ve kitabı bitirmiş oluyoruz. Topu topu 2 saatte okunabilecek ama çok güzel etkiler bırakabilecek bir kitap. Tabii ki de ruhu canımızda tavsiye ediyoruz. Özellikle ortaokul seviyesindeki yavrularımıza birinci dereceden. Ama daha önce peygamberimizle ilgili kitap okumamış olan bütün yaş seviyelerindeki herkese birebir bu kitabı tavsiye ediyoruz.